Oğlum bu Kadir Şeker'e ne çok sempati duyan herif var lan ülkede. Ciddi bir sempati var bu Kadir Şeker'e. Niye öyle? Bu şey tabii, Kadir Şeker genelde gündem yoğun olduğunda herifi kullanıyorlar. İşte tutukluyorlar. İşte ne bileyim serbest bırakıyorlar. Sonra tekrar tutukluyorlar. Sonra serbest bırakıyorlar. Tutukluyorlar, serbest bırakıyorlar falan. Gündemi değiştirmek için biraz bu tabii ölen doktor mevzusu, protesto çok fazla var. 2 gündür bayağı kalabalık yürüyüş falan yapıyorlar. Bunu şey yapmak için, gündemi değiştirmek için tamam serbest bıraktınız, onu anlıyorum. Da yani 30 santimlik <laughs> bıçakla katliam yapan herifi, katliam demişim de burada ona şey demişler. Adam katliam yapıyor lan gayet. Aa, kim yanında 40 santimlik 30 santimlik komanda bıçağını taşıyor da adamın tam kalbine saplıyor, kavgaya ayırıyor lan. Böyle bir şey mi var? Çok garip. Dur bakayım. Kadir Şeker yazalım bak, burada Twitter'daki gerizekalılara bakalım biraz. Nerede o? Kadir Şeker avukatı Kadir bugüne kadar kendisine güvenip destek olan Türk milletine teşekkür ediyor. Ben etmiyorum. Tahliye olduktan sonra Kadir Şeker'in bir günü. <laughs>
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Kadir Şeker'e şey yapınca da işin en komik yanı hani mesela ben bireysel silahlanmayı destekleyen bir adamım. Kadir Şeker'in tahliye edilmesine karşı çıktığım için bireysel silahlanmayı savunmam saçmaymış. Abi bireysel silahlanınca katliam yapılmasını veya bıçakla adam öldürülmesini falan desteklemiyorum ki ben. Bu adam katil. Bu adam bıçağı adamın kalbine saplayan, sözde kavga ayırma ki hani o tartışma da şey yani hani anlaşmaya gitmişler. Ortada bir kavga bile yok neredeyse yani. Herif öldüren, kalbine saplayan bir katil bu adam. Abi benim tek isteğim, umarım Kadir Şeker'in tahliye olması da sevilen insanlar yarın öbür gün bir kız arkadaşıyla veya farklı hani erkek arkadaşıyla ufak bir tartışma yaşarken, anlaşarak çözebileceğiniz bir tartışma yaşarken inşallah birisi gelip sizi tam kalbinizden bıçaklamaz be abi. İnşallah böyle bir şey başınıza gelmez. Çünkü bu adam şu anda serbest, haberiniz olsun. Nerede yaşıyor bilmiyorum ama biraz dikkat edin.
Yavaş ulan ayı!
<laughs> Güzel dileklerde bulunan. Aa, bu da Twitter hesabı mı eşeğin? Eşeği eşek. Şükür kavuşturana. Ne yapıyor?
Evet, beklenen an geldi.
Ulan şu insan müsveddesi iki kızı öldürdü. Daha anasını kimin öldürdüğü belli değil. Üstüne bir de öldürmeden darp etti. 10 yıl ceza aldı. Kadir Şeker'in cezası da 10 yıl 10 ay. Bu çocuktan daha fazla ceza aldı. Sonra adalet bilmem ne, adalet bilmem neydi. İkisinin de ceza alması lazım hocam. Ümitcan Uygun'la Kadir Şeker'i mi karşılaştırıyoruz? İkisi de birbirinden beter. Katil, psikopat herifin teki yani. <clears throat> Erlik ne yazmış? Onu okuyalım. Ümitcan Uygun fan hesabı var. Ümitcan Uygun'a sempati duyulması daha garip. Hani yine Kadir Şeker kavgayı ayırıyormuş falan sözde, Robin Hood koyayım. Halk iyilik istiyor maşallah. Kahraman, Türk kahramanı. Da Ümitcan Uygun dümdüz katil mesela. Ümitcan Uygun'u savunan kadınlar falan da var. O daha garip yani. <laughs> Ay, Kadir'in psikopat olduğuna nasıl kanaat getirdin? Çünkü ben sokakta 30 santimlik bıçakla dolaşıp insanların kalbine bunu saplamıyorum abi. Eğer bir adam bunu yapıyorsa psikopattır. Kusura bakma. Sen normal diyorsan buna. İnşallah bir gün bu başına gelmez abi. Kadir Şeker'in tahliyesi adalet falan değil. Toplumun şuursuzca baskısı sonucu verilen bir karar. Adalet toplumun istediğini yapmak değil. Kendinizi kandırmayın. Ego tatmini başka şey değil. Lan toplum olarak şimdiye kadar hangi konuda doğru karar <laughs> verdiğinizde konuşuyorsunuz. Vallahi billahi Türk toplumu bir konuda hemfikirse ben o fikirden koşarak kaçarım. Ha deyin ki biz bastırdık, istediğimizi yaptırdık, kim kime dumduma. Derim ki eyvallah ama bunu adalet diye pazarlamayın. Gereklilik, gerçeklik algısı boş romantizm, Yeşilçam filmleri, Türk dizileri ve komplo teorileriyle yok edilmiş bir toplumun adalet anlayışını benim gözümde değeri yok. Sadece bir propagandayla bugün dediğinin tersini yarın söylerler, geçin. Sonunda bir kere olsun adalet yerini buldu. Kadir Şeker tahliye edildi. Baksana herif nasıl kutlamış yani, 11.000 salak defa batmış. Dalga mı geçiyorsunuz? Kadir Şeker denilen katil olur da tahliye edilirse keyfimin istediği her insanı yanındaki başka bir kadını götürüp kavga ediyor süsü verdikten sonra öldürürüm. Bu da emsal karar teşkil eder, haberiniz olsun. Kavga mı var lan? Kavga mı? Koyayım, kavga etmeyin lan. Kavga etmeyin lan koyarım ha. Diye böyle artık dolaşır etrafta. Ne yapalım ya? Ne yapalım abi? Demek ki öyle kavga etmeyin. Yarın öbür gün bıçaklanırsınız. Dikkat edin. Şu hesabın hiç benimle hiçbir alakası yoktur. Geç. Geç de olsa adalet yerini buldu. Yeniden ikinci hayatına hoş geldin Kadir Şeker. Ne kadar kaldı ki bu adam içeride ya? Az kaldı değil mi? 2 yıl mı kaldı? 3 yıl mı kaldı? Az. Kadir Şeker'in bir günü. 5 sene falan kalsaydı bari. Ya tamam, Ümitcan Uygun denilen zibidi daha fazla şey alsın da. Kadir Şeker ona göre daha az alabilir ama bu adam suçsuz değil yani.
Neydi? Tartışıyorduk, beli dönmüyor ya. Düz de tartışıyorlarmış yani. Bir de tam kalbine saplamış ya herifin. O da ayrı bir konu. Kadir Şeker hakkında tahliye kararı verildi, çok şükür. Allah da senin belanı versin. Kadir Şeker tahliye oldu. Beklenen güzel haber geldi. Kadir Şeker hakkında tahliye kararı verildi. Bir de çiçekle fotoğrafını koymamışlar mı? Oğlum bu çocuk katil lan. Adam öldürüyor lan. <laughs> Kavga var diye kafasına göre paranoyak lan. Paranoyak paranoya olmuş artık böyle. Bir kadın daha katledilmesin diye kendini hayatını hiçe sayan Kadir Şeker. Ha koyayım ha. Ve kahraman yapıyorlar ya. Allah'ım bu ülkeden hiç mi olmaz ya. Hani figürler, teşekkür ederim. Ya inşallah yarın öbür gün ne bileyim eşinizle dostunuzla kavga ederken, sakince tartışırken Kadir Şeker'i savunanlara diyorum. Yani inşallah başınıza böyle bir olay gelmez yani. Kimse istemez. Twitter hakimleri vermiş kararı yine. Yanlış karar da olsa bir Twitter Adalet Bakanlığı sayesinde gündemi dağıtmak için tüm tuşlara basarken. Tamam, gündemi değiştirme muhabbeti de. Dur, bunun anketi vardı ya bunun. Ona bakalım. Nerede, gitmiş mi? %70 Kadir Şeker'in çıkması gerektiğini söylediği bir anket vardı. Süresi dolmuş. Kusura bakma kardeşim ya. Ayıp oldu size de yani, kavga ayıracaktık ama seni de öldürdük. Kusura bakma kardeşim. Kusura bakma. Sizi de öldürdük ya. Kadir, haydi bugün ülkece sevinelim artık. Gülşah Hanım. Gülşah Hanım bakın çok yanlış yapıyorsunuz Gülşah Hanım. Ben de 23 santimlik bıçak taşıyorum yolda yürürken. Ney? Katil, ha evet, katil Kadir Şeker tahliye oluyorsa o zaman kader mahkumu Ümit Uygun da tahliye. Tamam, bir an ciddi yazmış sandım da. Bu ne diyor?
Kadir Şeker suç işledi de girdi. Biz suç mu işledik? Enayi.
Kavga mı ediyor bir de bunlar?
Kadir Şeker suç işledi de girdi. Biz suç mu işledik? Enayi.
İşlemedin koyayım, alt tarafı kadınları ikiye bölüyorsun sen de yani hiç suçun yok abi senin. Bakayım bu da, bunlar da birbiriyle kavga ediyor ya. Oğlum ülkenin suçluları bile birbiriyle drama içerisinde. Kadir Şeker suçlu ben değilim diyor herif. <laughs> Garipmiş. Biraz garipmiş abi.